Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle yirmi iki gündür video atamıyorum. Bunun için hepinizden özür dilerim. Arkadaşlar çünkü çalışıyorum. Çalıştığım için de video atamıyorum arkadaşlar. Vakit bulamıyorum. Ya hala e, yirmi iki gündür video atmadığıma rağmen hala bin abone olamadık arkadaşlar. bin abone için desteklerinizi bekliyorum. Ayrıca arkadaşlar eğer bin abone olursak iki kişiye beş yüz paycell puan göndereceğim. Hemen buradan göstereyim onu da. bin yüz paycell puanım var arkadaşlar. iki kişiye beş yüz paycell puan göndereceğim. Bu puanları ben kullanmıyorum. Paycell'den harcama yaptığım için bana puanlar geliyor arkadaşlar. iki kişiye bu videoyu beğenip kanalıma abone olun. iki kişiye beş yüz puan göndereceğim arkadaşlar. Yoruma yaptım yazarsanız yaptım yazmanız yeterli olur arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olursunuz ve yaptım yazmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. İki kişiye göndereceğim beş yüz puanı. Şimdi arkadaşlar videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar Bip kanalımıza giriyoruz. Bip kanalımızda Senyapdiye'nin yeni görevi geldi. Ben kaç haftadır videosunu çekemiyorum arkadaşlar. Bugün müsait oldum. Bugün çekmeye karar verdim arkadaşlar. Keşfete senyapdiye yazıyorsunuz. Bunu hepiniz biliyor zaten arkadaşlar. Artık hepiniz biliyor bunu. Haftanın görevi diyoruz. Bakın burada haftanın görevi Turkcell Fiber'den diyor. Bunu inceliyorsunuz arkadaşlar. Paketleri incele diyoruz. Bir daha gösterme diyelim. Buradan inceliyorsunuz arkadaşlar. iki üç yani on beş yirmi saniye burada duruyorsunuz, böyle geziyorsunuz. Ya da şuraya incele diyorsunuz. Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Geri geliyorsunuz hemen. Tamam arkadaşlar, o bu kadar. Şimdi haftanın hediyesini al diyoruz ve bir gigabayt internetimizin gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Bundan sonra arkadaşlar daha aktif olacağım. O yüzden siz de kanalımda yerinizi alın. Ee, bir de arkadaşlar P U B G Mobile videosu çekmeyi düşünüyorum. Eğer P U B G Mobile videosu gelsin diyorsanız yukarıdaki anketi cevaplayın. Hepinizi seviyorum ve iyi günler diliyorum.